Merhaba arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Merhaba arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Yeni kanal açıldı. Benim yeni kanal, yeni kulübüm açıldı. Tam tamına şu ana kadar tek ben varım artık. Başka mı? Belki bazılarında başka. Arkadaşlar. Kulüp etiketi görüyorsunuz. Katılmacık aile dostu gereken kupa. Evet arkadaşlar. Gereken kupa tam tamına 1000 kupa yapmamız gerekiyor bu yapabilmek için. Zaten herkesin 1000 kupası vardır belki. Neyse, girmek isteyenler girsinler. YGS oyun yazıp bakın şurada logosu gözüküyor, YGS oyun üstünde. Bakın artık böyle şey, bir şeyler yazarsa buna girebilirsiniz. Lütfen de girin. Bunu oynarız. Veya böyle Frank'tan kaçma. Veya da sizi ben arkadaş eklerim. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.